YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google T V ekran yansıtma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte cihazınızı tabi Google T V'nizde aynı bir e, Wi-Fi e, seçeneğine bağlı olduğundan emin olmanız gerekiyor. Ekranı yayınlamak, yani burada işte yansıtmak istediğiniz e, içeriğin e, bulunduğu uygulamayı açın. E, siz ekran yansıtmak istiyorsanız Google T V'de e, tabii ki bunu ayarlar ve ekran e, yansıt seçeneğini bulduktan sonra e, kumandanızdan seçmeniz gerekiyor. E, ancak bu şekilde ekranınızı Google T V vasıtasıyla yansıtabileceğinizi söyleyelim. Yani burada ekran yansıtma seçeneklerini mutlaka takip etmelisiniz. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.